Evet arkadaşlar, Kaçak Peşinde kanalına hoş geldiniz. Bugün çatımızdayız. Kuşlarımızı salık. Bugün sizlerle beraber kuş kaçıracağız. Kuşlarımızı göstereceğiz. Yeni aldığımız kuşlar var. Onları göstereceğiz arkadaşlar. Bayağı bir yeni kuş aldım. De şöyle bir kaldırayım. Kuşlar inşallah uçsunlar. Kalktılar. Nerede lan kuşlar? Kuşlar indi arkadaşlar. Şöyle hemen yeni aldığımız kuşları göstereyim sizlere. Bayağı bir yeni kuş aldık. Bunları hepsini dışarı çıkartalım. Şuraya böyle güzel bir tünek yaptım. Orada tünek var. Bu arada arkadaşlar şu kuşu çok beğendim. Şöyle kırmızı akbaş, tek kafa. Oh ayağım. Evet, şöyle göstereyim yeni aldığım kuşları. Hemen kapıyı kapatayım. Başlayalım arkadaşlar, ne almışız? Yeni gelenlerde şöyle bir şey var. Şöyle bir tane dönek var. Ondan sonra şöyle bir tane kaplan dolapçı var. Onun yanında sarı Kemal Paşa gibi bir şey var. Arkada gönen var. Onun yanında bango var. Şurada hep yeni arkadaşlar, şu beyazlar beyazlar. Bunlar yeni geldi. Öyle. Güzel yeni kuşlar aldık. Bir tane karabaskamız yeni, bakın şu. Duvarı çıktı, kanadı bantlı. Hemen onu aşağı alalım. Aşağı düşme riski olmasın. Orada kuşlar var ya. Şu karabaskı yeni. Onu salalım duvar çıktıysa. Burnuma geliyordu salak. Ya estetik burnum. Gel.
Ben elbet arayacağım. Telefonla değil mumla. Çok güvenlikleri ikinci yumruğu vurmam. Şöyle kara baskı. Siyah boncuk var arkadaşlar burada. Şöyle. Sağ olun. Şu var arkadaşlar. Bantını açtım. bir lira. Git. Aa. O hapishlerin hepsi Aa, Sarı Bursa'da kalktı. Sarı Bursa yeni arkadaşlar. İnmiyordu buraya. Hala inmiyor. Karşıya attı. Bir tane daha bantlı çıktı arkadaşlar burada yeni duvara. Onu aldık. Afiyet olsun gençler. Sarı Bursa'mız oraya kalktı. Sarı Bursa gelsin arkadaşlar. Bangoları da salacağım sizlere. Ama kanat nasılsın? Gel. Orada arkadaşlar şu çok iyi dönüyor. Şu beyaz dönek var ya. Bantını açtım onun da. Çok iyi dönüyor valla. Şöyle kalemli baskan var. Bol kalemli maşallah. Gel. Sarı Bursa'mıza gel. Gel. Arkadaşlar şura komple yeni şu beyazlar. Hep yeni aldım onları. iki üç gün oldu. iki gün oldu hatta. iki üç gün dedim. Bugün cuma, iki gün oldu. Gel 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 gel.
Yanıyorum aşkınla. Burnuma geliyordu estetik burnum. Gel buraya. Gel. Bursa'mız indi arkadaşlar. Sarı Bursa'mız arkadaşlar. Bu hafta hiç kom full gezdi. dört beş gün gezdi bu kuş. Sonra bizim Recep abiler yakaladı, Yunus dayımlar. Bana hediye etti, ben uçan kuş yapıyorum diye. Ya öyle yani arkadaşlar. Arkadaşlar. Ya burnuma geliyordu estetik burnum. Heh. Yenilerin çoğu girdi ama yeniler ha göstereyim arkadaşlar bakın. Şu an şu tayfa, şu Mardin'de geçerse şu tayfa komple yeni. Bunların hepsi. Bu ne lan balina? Evet, balina gibi bir şey de almış. Bunların hepsi yeni arkadaşlar. Öten kavga eden biri dönek. Şu var ya, şu dönek arkadaşlar. Şöyle bir tane dolapçı var. Çingene kelebeği var. Orada bol paçada hiçbir şey var. Öyle yani arkadaşlar. Bunlar da uçmayan yolcu. Şöyle bir Mardin var. Kanadını bugün açtım. Ekmekçi ekmek varsa yerim diyor. Şu. Pıtı pıtı pıtı. Pıtı pıtı pıtı. Şöyle filo alıştırdım arkadaşlar. Ayna kuyruk. Gel. Öyle yani arkadaşlar. Yani yani. Ay nereye çekiyorum lan? Aa bu ne? Dönek geldi arkadaşlar. Paçalı dönek. Paçalı dönekten şaka maka. Uçuyor kuşlar. Size döneğimi çekeyim. Baska gibi sıkıp indi. Şöyle bir tane kelebeğim var arkadaşlar. O da uçuyor. Böyle bir kaplan dolapçı uçuyor. Kelebek makine kimi olacak inşallah.
Güzel kuşlar aldım ama arkadaşlar. Filo. Filon böyle. Al işte. Ben yeniler hep kümeste zaten. Şöyle kaleme bir kuş var. Ondan sonra şöyle kelebek var. Beyaz kelebek gibi. Tip mi kelebek mi? Şu dolapçım rahatsızlanmış. Şu beyazları arkadaşlar, şunu hiç bantlamadım. Beyaz Bursa. Onun kardeşi var burada, beyaz Bursa. Onu da hiç bantlamadım. Şu dolap çok güzel yani şu. Şöyle Kemal Paşa gibi bir şey var. Neyse arkadaşlar, ben videoyu sonlandırayım. Utku Kaçak Peşinde kanalına abone olup like atmayı unutmuyoruz. Görüşmek üzere, iyi seyirler. İlerleyen zamanlarda kant bant, e, kant bant mı? Bant açım videoları gelir. Tekrar dediğim gibi Utku Kaçak Peşinde kanalına abone olup like atmayı unutmuyoruz. Görüşmek üzere, iyi seyirler.